Herkese merhaba. Dersimize matın ortasında bağdaş kurup oturarak başlıyoruz. Bir eli yanına koy ve yana doğru uzan, nefes al. Nefes vererek yere doğru dön, diğer elini de yere koy. Nefes al, tekrar yana doğru açıl. Nefes ver, taraf değiştir. Yana uzan, nefes al. Nefes vererek yere doğru dön. Nefes alarak aç karnını karşıya. Şöyle bir gövdemizin yanı açılsın. Nefes ver, merkeze gel. Ortaya doğru ellerinle yürü ya da istersen dirseklerini yere koy. Burada kal, burundan nefes alıp veriyoruz çalışmamız boyunca. Ve doğrul, bacak değiştir. Tekrar eli yere koy, nefes al, yana uzan. Nefes ver, yere doğru dön, hep burundan. Tekrar nefes alarak açıldık. Ve nefes vererek taraf değiştiriyoruz. Nefes alarak uzandık diğer tarafa. Nefes vererek yere doğru çevirdik karnımızı. Nefes al, açıl yana. Ve nefes ver, ortaya gel. Ellerle öne yürü. Hafifçe gövdeyi öne doğru bırak ve hafifçe kalçanın belinin açıldığını hisset. Geriye doğru yürüdük. Ellerle dizleri kapattık ve bank pozisyonuna geliyoruz. Üç tane kedi kamburu ve inek pozu. Nefes vererek yuvarladık. Nefes alarak göğsümüzü karşıya açtık. Nefes vererek çene içeri, kuyruk içeri. Nefes alarak başımızı da iyice kaldırdık. Nefes ver, iyice yuvarla ve nefes al, düzel. Ayak parmak uçlarını tak ve öne yürü. Uttanasana'ya gel. Burada kal. Dizler öncelikle hafif bükülü. Başı dizlerin içine doğru çekiyoruz. Eller ayakların yanında katlan. Burada kal. Nefes al ve nefes ver. Gövde ağırlığını aşağıya bırak. Şimdi nasıl rahat hissedersen bir sağ diz bir sol diz bükerek bacaklarımızla pedal yapıyoruz. İster tuğla koy, kendini yükselt. Eğer tuğlaya ihtiyacın yoksa ellerini ayaklarının yanına al. Yere dokunamıyorsan ama hiçbir ekipmanın yoksa ayak bileklerinden tutabilirsin. Nefes al ve nefes ver, gövde ağırlığını aşağıya doğru bırak. Şimdi aşağıda katlan ve orada kal.
Ağırlığını ayağının ortasına doğru getir. Çok topuğa doğru gitme. Dizleri hafifçe bük, bir ayakla geriye büyük bir adım at. Aynı çizgi üzerinde ayaklar, Trikonasana'ya gideceğiz, üçgen poza. O yüzden arkadaki ayak tam yan, öndeki ayak ve düz basıyor. Kolları kaldır. Önce kalça geriye, sonra üst vücut ileriye ve aynı elle ayak bileğine dokunuyoruz. Yüzümüz tavana bakıyor. Yukarıdaki elin avuç içi karşıya. Burada kalıyoruz. Nefes alıp nefes veriyoruz. Yaklaşık beş nefes, üç nefes buradayız. Yavaşça doğrul. Öndeki dizi bük ve öndeki dirseği dizin üzerine koy. Yan açı pozuna gel. Yüzünle tavana doğru bak. Öndeki bacağı iyice bük. Düz olan bacakla kol aynı çizgi üzerinde olmaya çalışıyor. Tekrar doğrul, öndeki bacağı düzelt ve tekrar Trikonasana'ya gidiyoruz. Eli ayak bileğinin üzerine yerleştir aynı tarafı. Tavana doğru bak. Avuç içinden yukarıya. İç bacağının esnediğini hissedeceksin. Ayakların yeri önemli. Öndeki topuk arkadaki ayağın çukuruna denk geliyor. Yavaşça doğrul. Tekrar öndeki dizi yumuşakça bük, dirseğini yerleştir ve uzan. Dirseği koyduğun elin avuç içi tavana bakıyor. Havadaki elin avuç içi yere bakıyor. Yüzümüz tavana bakıyor. Omuzlar geride. Tam yan tarafın esnediğini hissediyoruz. Yavaşça doğruluyoruz. Öndeki bacağı düzeltip ayağı da karşıya çeviriyoruz. Şimdi diğer tarafa döneceğiz. O yüzden diğer taraftaki ayağı metin diğer tarafına çeviriyoruz, arka tarafına. Öndeki bacağı düzelt, kalçayla geriye doğru git, üst vücutla öne ve öndeki eli ayak bileğinin üzerine yerleştir nazikçe, tavana doğru bak. Ayak bileğindeki ele ağırlığını tamamen vermiyorsun. Gövdeyle kendini taşıyorsun. Kalçayı durmadan geriye doğru itiyorsun. Doğrul, öndeki dizi bük ve tekrar yan açı pozuna gel. Dirseği dizin üzerine yerleştir. Avuç içi tavana, diğer avuç içi yere. Yüzün tavana bakıyor. Mümkün olduğu kadar. Orada kal. Bravo. Doğrulduk, nefes aldık. Tekrar ileri uzandık. Eli yerleştirdik. Burada kal, nefes al, nefes ver. Üç nefes.
Yogadaki nefesleri fitness'taki set sayıları gibi düşünebilirsiniz. üç nefes, beş nefes, sekiz nefes. Yavaşça doğrul. Öndeki dizi yumuşakça bük, dirseğini yerleştir ve kendi üzerinden uzan. Havadaki kol düz olan bacakla aynı hizada, aynı çizgi üzerinde. Gövde aktif. Ağırlığımız dirseğimizde değil. Ayakların hizası önemli. Yavaşça doğrulduk. Şimdi öndeki ayağı da karşıya çevirdik. Ayak parmak uçlarımız karşıya bakıyor. Elimiz belimizde. Kuyruk sokumunu geriye doğru it. Bacaklar dümdüz. Prasarita Padottanasana'ya gidiyoruz. Elleri yavaşça yere koy. Ayak parmak uçlarını tam karşıya çevir. Yavaşça dirseklerini bük. Vücut ağırlığını öne doğru bırak. Ayaklarını biraz daha açman gerekirse birazcık daha açabilirsin. Ama önemli olan ayak parmak uçlarının tam karşıya bakması. Eller tam ayak orta çizgisinde. Başını koyabiliyorsan yavaşça yere koy. Başın yere değmiyorsa hiç sıkıntı değil. Başının altına tuğla koyabilirsin ya da yere değmeyebilirsin. Dirsekler geriye doğru bakıyor. Burada kalıyoruz. Bu da bir inversiyon. Kalçanın omuzların üzerinde olduğu bir poz. Önemli. Nefes al, nefes ver. Orada kal. Bacakları sık, üst bacaklar aktif. Kollar seni hizada tutuyor. Bravo. Yavaşça ellerinin üzerine doğru yüksel. Ayaklarını topuk parmak ucu yürüyüşle metin ortasına doğru getir. Malasana'ya doğru gidiyoruz. Yogic squat'a doğru gidiyoruz. Yavaşça çöktük, dirsekleri dizlerin içine yerleştirdik. Mümkün olduğu kadar göğüs kafesini karşıya açmaya çalışıyoruz. Vücudumuz izin verdiği kadar. Kalçayı aşağıya bastırmaya çalışıyoruz ve uzun durmaya çalışıyoruz. Şimdi burada durmakta zorlanıyorsak sizin için bir seçenek sunacağım. Topukların altına battaniye, kitap, tuğla, yoga tuğlası koyabilirsiniz. Topukları yükseltebilirsiniz. Oraya oturabilenler orada kalsın. İsteyenler hareketi kendine göre modifiye edebilir böyle. Ama ihtiyacım yok, ayağım tam yere basıyor diyorsanız yerde kalın. Ayak parmak uçları köşelere bakacak. Kalçayı aşağıya indiriyoruz.
Ve burada kalmaya çalışıyoruz. Nefes alıp nefes veriyoruz. Belki de bu serinin en önemli hareketi. Size zor bile gelse lütfen yapın, aksatmayın. Yavaşça elleri yere koy, kendini yükselt ve metin başına doğru dön. Öne doğru katlan, Uttanasana'ya geri gel. Ellerinin daha rahat yere değdiğini ya da dersin başından biraz daha rahat kapanabildiğini hissedebilirsin. Yavaşça geriye bir adım at, dizlerinin üzerine gel ve çocuk pozuna doğru gel. Şöyle bir dinlendir kendini. İleri uzan. Şimdi yavaşça gel, otur, bacaklarını öne uzat. Paschimottanasana da öne doğru uzandık. Nereden tutabiliyorsak, ayak bileklerindense orada kal. Ayağının altına uzanabiliyorsan ayağının dışından altını yakala, ayak parmak uçlarından kendini çekme. Ya da ellerini ayaklarının tabanında kenetleyebilirsin. Nereden tuttuğunun önemi yok. Önemli olan kaslarının açılması, esnemesi ve vücudun rahatlaması. Nefes al, nefes ver, orada kal. Her nefeste vücudunun biraz daha açıldığını hisset. Yavaşça, hafifçe yüksel, sırtını düzelt ve tekrar öne doğru katlan, karnını üst bacağa koymaya çalış. Orada kal. Sakin nefes, burundan nefes alıp veriyoruz. Evet, yavaşça doğrul. Öne doğru kay ve sırt üstü yat. Evet, dizleri yavaşça yukarı kaldırıyoruz. Bir tarafa bacakları yatırıyoruz. Kolları iki yana açıyoruz. Dizlerin tarafındaki elle dizleri destekliyoruz. Diğer kolu yana doğru açıyoruz. Yüzümüz ya tavana bakıyor ya da yana doğru açtığımız yöne. Bu yeterli geliyorsa burada kal. Yetmiyorsa bacaklarını uzatabilirsin ve ayağının dışından yakalayabilirsin. Orada kal, burundan nefes al ve nefes ver. Omurga çevirmede dinlen.
Jathara Parivartanasana. Orada kal. Yavaşça dizleri ortaya getir ve diğer tarafa. Aynı taraftaki elle destekle ve dinlen. Burnundan nefes al ve nefes ver. Vücudunda olan bitenleri hisset. Kendini yere rahat bırakmaya çalış. Karnını kasma, sırtını bırak, boynunu rahat bırak. Bacaklarını elinle destekliyorsun, bacaklarını rahat bırak. Her rahat bırakmayı düşündüğünde başka bir bölge bulabilirsin. Bu son derece normal. Amacımız kendimizi bırakmayı öğrenmek. Omurga çevirmeler her zaman bütün vücudu rahatlatır. Evet, dizleri yavaşça ortaya al ve otur, doğrul, matının ortasına gel. Bağdaş kur, otur. Kolları kaldır, nefes al, kocaman nefes ver. Kendine teşekkür et bu çalışma için. Ben teşekkür ederim bana katıldığınız için. Namaste.